Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Edirne'ye gelişinin seksen üçüncü yıl dönümü törenlerle kutlandı. Anıtta başlayan törenlerin ardından Atatürk'ün Menemen olaylarını öğrendiği ve haritadan silin talimatı verdiği, sonradan müze haline getirilen belediye binasında konakladığı odası ziyarete açıldı. Atatürk anıtındaki törene Edirne Valisi Hasan Duruer, Edirne Belediye Başkanı C H P'li Hamdi Sedefçi ve elli dördüncü Mekanize Piyade Tugay Komutanı Tuğgeneral Hidayet Er, siyasi parti temsilcileri ile öğrenciler katıldı. Protokolün anıta çelenk bırakılmasının ve İstiklal Marşı'nın okunması, saygı duruşunun ardından oluşturulan yürüyüş korteji Edirne Belediyesi Başkanlığı binasına kadar yürüdü. Vali Duruer ve beraberindekilerin ardından oda diğer ziyaretçilere açıldı. Törenler Halk Eğitim Merkezi'ndeki programla sona erdi.